Efendim kardeşim. Hemen mi? Tamam kardeşim, kapat. Kimse bilmeyecek ama. Tamam. Ben bebeleri bir arayayım ya.
Ey sevgili sevene böyle gülünmez. Sen güldükçe bil ki ben ölüyorum. Ey sevgili sevene böyle gülünmez. Sen güldükçe bil ki ben ölüyorum.
Efendim başkan. Tamam. Geliyorum. Birazcık işim var, geliyorum. Eyvallah.
Nerede mala? Nasıl ben almaya kaçırdı ama.
Oğlum kaç tane attı adam ha. Konuştuğun lafa bak.
La bir sus la. Şurada kaç tane adamız. Ala ala iki buçuk lira kola yirmi lira çekirdek mi aldınız?
otuz lira la abi.
Harbiden otuz lira.
Dolapta da mı yiyecek bir şey yok Kürdo?
Ben baktım la abi, dolapta hiçbir şey yok. Tam takır kır fakir. Hükümetin bu dolaba kayyum ataması lazım.
Bu aralar nakitle aram çok bozuk başkan, kusura bakma.
Neyse dolabı boş verin de nakit durumları nasıl?
Başkan hiç sorma ya. Dolar yükseliyor diye aldık nakiti, dolara koyduk. Tarihi düşüşe meze olduk.
Benden de o kadar abi la. Sipariş düşmüyor, işler kesat valla.
Standart asgari takılıyorum başkan. Yunuslar epeydir kafes kurdurmuyor.
Vallahi benzin zamlarından sonra taksiye çıkamıyorum. Haftada bir iki kere anca çıkıyorum başkanım.
Beyler bu şekilde gidersek ne uzalırız ne kısalırız.
Şu ağzındaki baklayı tükürsen başkan.
Avantası dolu bir iş var. Sansar beni aradı.
O adama güvenilmez. O adama güvenmek Ankara'da Denizoğlu'na inanmaktır.
Var ya abi, Mavi Göl, Mogan, Göksu.
Meciyette.
La bir susun la. İş ne başkan, hele onu söyle.
Bilirsiniz Sansar telefonda hiç konuşmaz. Dikkatli adamdır. Yarın verdiği adrese gideceğiz.
Şu onluk ne derse ben ona uyarım.
Ben varım başkan.
Başkan ne derse o.
Ben de varım başkan. Bir dakika. Arabayı aşağı park et.
Yürüyeyim abi. Yürüyeyim.